Merhaba, rahatsız ediyorum ama yanınıza oturabilir miyim ya?
Ne alaka? Çok yer yok mu?
Ya yok, birkaç bir şey söyleyeceğim size.
Ne, ne için?
4-5 dakika oturup gideceğim. Oturayım, ondan sonra anlatayım istersen. Zaten yoruldum, sabahtan uzun yol geliyorum. Ne yapıyorsun, tek başına burada oturmuşsun?
Ne yapıyorum? Arka diyorum. Sen?
Erkek kız.
Yani kız.
Öyle çok cin giymiş, görmüş gibi bana bakıyorsun ya. Sadece yanına geldim biraz.
Sadece şaşırdım. Çok beklemiyordum aynen.
Gerçekten. Ya şöyle ben geziyordum öyle. Bir bakıyordum kimse yoktu yalnız başına, dedim seni gördüm, yanına geldim oturayım öyle sohbet muhabbet edeyim ya.
Anladım. Ne muhabbeti?
Normal tanışma arkadaş ya, simamızda sıkıntı yok değil mi?
Yok. Hadi olmasın.
He, ben nereliye benziyorum?
Bitlis, Elazığ.
Yok. Elazığlıyım ben.
Elazığlı mısın?
Evet. Bildiniz.
Aynen.
Bunun için size bir gül vereyim bildiğiniz için.
Ay teşekkür ederim.
Bak sana, sırf sana getirdim. Biraz daha şap rahat oturabilirim artık.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor senin?
Ya cin görmüş gibi bakıyorsun bana. Biraz sakin oluyor. Evet, biraz alışkın değilsin. Pat diye yanına geldim oturdum.
Evet.
Ya açıkçası biraz daha açık konuşayım mı?
Tanımıyorum da seni. Evet.
Şimdi cebimde 1000 TL para var.
Ne yapabilirim?
Bekle. Bekle anlatayım. Şimdi bu parayı biriyle harcamak istiyorum. Ama kimle? 1000 TL ile bana eşlik ederek arkadaşım yok ki burada.
Arkadaşınla falan harca.
Olsa zaten yanıma gelmezdim. Ama saçma bir şey oldu ama tanımadığım biriyle parayı harcamak istiyorum. Ama kız olacak.
Heyecan arıyorsun yani.
Yani gibi gibi biraz heyecan, biraz değişikliği. Normalde takıldığım kişiler var da artık onlar hani zevk vermiyor bana. Seni gördüm biraz ne bileyim geleyim dedim, belki de harcarız ya, beraber takılırız.
Anladım.
Burada ne yapıyorsun peki? Ne için?
Arkadaşımı bekliyorum. Onunla buluşacağım kız.
Kız erkek? He, bu akşam ne yapıyorsun peki?
Bu akşam eve gitmeyi planlıyordum.
He, planın kesin değil yani. Başka bir plan da kurabilirsin. Öyle bir.
Yani arkadaşımla evet.
Ha, iyi tamam. Tamam, senin için iyiyse 1000 TL'yi harcayacağız. Senle işte bu 1000 TL'yi burada harcayacağız.
Nasıl yapacağız? Yani
Şöyle
ne yapmak istiyorsun?
bilmiyorum sen ne yapmak istiyorsun şimdi parayla?
Hmm. Şehir dışına çıkabiliyor musun?
Güzel bir teklif ama. Ben çıkabilirim, sen çıkabiliyor musun?
Evet.
Bu arada sevgilin var mı?
Yok.
Gerçekten mi? O zaman güzel. Şehir dışına çıkabiliyor musun? 1000 TL yetmez ki. Ha, bugün sadece bu akşam harcayacağım yani.
Burada.
Evet. O 1000 TL'yi çatır çutur yemek istiyorum.
Anladım.
An senle yemek istiyorum artık.
Tamam anladım. Çok da büyük değil ama ben geldin.
Olur. Öyle gezmek için, takılmak için ya. Biraz daha değişik insanları görmek için.
Anladım. Anladım.
Biliyorsun İstanbul'da çok değişik insanlar var.
Aynen. Aynen. Aynen.
Bu arada okuyor musun?
Bitti. Çocuk gelişimi mezunuyum.
Vallahi öğretmensin yani.
Evet.
Ha, ne güzel. Peki okumuyorum ya, ben baba parası yiyorum ya.
Sen? Anladım onu anladım.
Yani
1.000 lirayla sen de ne yapabiliriz biliyor musun?
ne yapabiliriz?
İstanbul'dan da çıkmadan
Kadıköy'de,
Kadıköy'de.
buralarda
Buralarda çok yapılacak bir şey yok ki 1000 liraya. Ne yapabiliriz ki burada?
Nereye gidebiliriz mesela? Bildiğin bir yer varsa oraya gidelim. 1000 TL.
İzmit'e gidebiliriz. Trekking yapabiliriz. Ondan sonra İzmit mi?
İzmir uzak uzak değil mi ya? Evet.
Hayır. Otobüsle 1,5-2 saat.
Ya yok o kadar üşenirim ben ya. Vallahi ya para yemek istiyorum ama buralarda yakın bir yerden yürüyerek gidebileceğim bir yer.
Hem para yemek istiyorsun hem üşeniyorsun. Yürüyerek.
Evet.
Korku evi var istersen.
Nerede?
Şu ileride.
Tamam. Oraya gideriz. Sağ başka ne yapacağız peki?
Olur korku evine.
Korku evinde 1000 TL yiyecek halimiz yok ya.
Korku evinde 1000 TL mi? Sonrasında bir yemek yeriz.
Tamam, başka ne yaparız?
Sohbet, muhabbet.
Sohbet muhabbet parayla mı alacağız?
<laughs> Hayır.
Kom
Oturduğumuz yerde kafede ne yiyorsak ne içiyorsak.
ben daha biraz daha değişik, heyecanlı bir şey istiyorum ya.
Yani dediğim gibi bu daha heyecanlı ve değişik bir şey diyorsan korku evi.
Böyle ne bileyim nasıl anlatsam daha değişik, daha böyle saçma da olabilir, daha değişik de olabilir.
Hı hı. Saçma.
Anlatamadım ama
O zaman tamam şöyle yapalım. Önce bir giyim mağazasına gidelim.
tamam,
Tamam mı? Pijama takımı alalım.
tamam, tamam.
Korku evine gidelim. Ondan sonra orada bir eğlenelim, korkalım. Bakalım tamamlayabilecek misin?
Korkalım. Ya ben çok korksam ne yapacağım?
Çok korksan ne yapacaksın?
Ben ya kalpten ölürsem ne yapacağım?
Ölmezsin ya, yanında durdururlar.
Ben birazcık ne bileyim. Tamam, başka ne yapacağız?
Sonra o pijama takımıyla sokaklarda gezmek bence senin için büyük bir heyecanlı olur.
Bence iki tane pijama takımı alalım. Ondan sonra eve gidelim.
Eve mi?
Evet.
Sen herkesi eve mi davet ediyorsun?
Herkese değil. Takıldığım kişiyi.
Yok. O yok.
Size gitsek, bize gitsek
Hayır. Hayır.
o zaman bir
Korku evine falan gidelim seninle. Oradan
sinemaya gideriz.
yok. Sinema sevmiyorum.
Valla.
Valla.
O zaman bu akşam takılırız dışarıda.
Tamam.
Sabaha kadar.
Tamam.
Gerçekten.
Gerçekten.
Buralarda.
Okey.
Kadıköy'de, Moda'da.
Tamam.
O zaman ilk başta gidelim bir kahve içelim.
Okey.
Tamam.
Kendimizi bir tanıyalım. Hadi bakalım.
Gel. Buradan gidelim.
Buradan.